Merhaba, bugün sizlerle birlikte Borolo modunu göstereceğim. Mamdan aldım. Bana mamdan aldı falan filan yazanlara gelsin. Bu şimdi mamdan aldım. Şu gördüğünüz gibi burada bayağı piskin falan var. Böyle şeyler var. Burada Kevin on beş kırk beş Sword'u falan filancı falancı. Bakın böyle bu e, bu kadar Master'ın bu maske takınca sizi göremiyor ya, o maske var arkadaşlar. Ve o zaman şimdi videoya başlayalım. Şöyle yapalım da. Lan kar yağıyor. Arkadaşlar burada konser kıyafetleri var. Neyse. Burada arkadaşlar bir televizyonumuz var. Barolo kafası. Ee, burada Pikachu. Burada bunun arkadaşlarım burada, bunu, bu var ya arkadaşlar. Durun bir giyeyim hatta. Bu var ya arkadaşlar. Onun işte şey hali. Blok hali. Bu da arkadaşlar erlik maskesi. Alamıyorum lan. Oğlum bana zor gücü kullandırmayın. Heh. Aldım. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi böyle zehir falan alıyorum. Bunu arkadaşlar siyah bandaj özel. Evet arkadaşlar. Lan oğlum siyah bandaj çok kastırıyor. Arkadaşlar en son siyah bandajı giymiştik, giymiştik. Şu an acayip kasıyor oyun. Hem de öyle bir kasıyor ki. Oğlum ne oluyor lan? Evet arkadaşlar şimdi mücadele geldim. Ve Insane maskesi. Böyle temiz gözükmese daha iyi olur. Hayal şaşırtır hep zaten. Arkadaşlar sonunda çıkarttık. Bu neymiş? Hazmat helmet. Oğlum çok kötü bu. Neyse. Şimdi arkadaşlar hemen şey karakterlerimize geçelim. Bir dakika. Ya tamam ya.
Ha, arkadaşlar geldim. Ee, bir aksaklık yaşandı. Arkadaşlar burada dolar sıfır sıfır yedi e, şey var, bakın böyle gözüküyor. Bize koyalım. Çok zamanım yok. Bu arkadaşlar yarı borulu. Yarım borulu. Böyle. Arkadaşlar Türk Herobrine. Çok iyi gözüküyor vallahi. Altı kollu. Arkadaşlar bu da Enigma. Enigma'yım da neydi? Ha, Enigma. Bakın arkadaşlar bu da böyle. Lady'ye geçeceğiz şimdi bir dakika. Yine işim çıktı oğlum ya. Heh tamam. Lan. Yine geri geri Miami'ye çalışalım arkadaşlar. Bu Lady. Bildiğiniz Lady. Bu arkadaşlar Black Billy. Bu Bellman. Ay Kolar, pardon pardon bayağı özür dilerim. Ve Elarkos. Uy ağamız çok yakışıklı. Çok toksik. Kevin var arkadaşlar. Dave, Bobby, Borolo. Bunların ekeli. Bu arkadaşlar Genç Öl. Bu sıfır sıfır otuz iki Bobby on beş kırk beş. Bu kızarmış boksör Borolo. Bu virüs küpü arkadaşlar. Glitch küpü. Böyle efektler falan geliyor ama kalbimiz artıyor. Koyalım hemen. Bu da arkadaşlar normal boksör Borolo. Bunu geçelim. Bu Dumble Borolo. Bu Borolo Lady. Bu sıfır sıfır otuz iki. Bu da Bine. Buraları hızlı geçelim. Daha çok zamanımız yok. Arkadaşlar burada Miskel var. Alalım arkadaşlar Miskel'i. Bunları direkt üçüncü şahıs önünden de gösterelim. Çünkü çok güzel kostümler. Bir dakika. Arkadaşlar geldim. Benim e, bir aksaklık çıktı orada. Arkadaşlar bu da Borolo. Durdurup durdurup yapıyorum. Bakın bu da Borolo çok güzel. Bu Brianna. Ama oğlum. Bu da arkadaşlar yeni konsey üyesi vardı ya. Bu da arkadaşlar Bobby. Onu zırh askısına koyduğunuzda direkt gidiyor. Hayatta kalmazda aldığınızda gidiyorsunuz. Direkt ölüyorsunuz. Ve arkadaşlar şimdi normallere geçelim. Bobby on beş kırk beş. Beyaz gözlü Katalina. Ölümcü, ölümsüz falan filan. Burada Mikula on beş kırk beş. Chris, Bolman, Harkos, Roxanne, Scholar. Burada yeni konsey üyesi Harkos, bu böyle Borolo, El Borolo konsey.
Ah, böyleydi. Arkadaşlar şimdi silahlara geçelim. Hoodie, Kevin, görünmez, Lightning Bolt, Titan Void Mold, Roxanne, Altına, Spin Gun. Arkadaşlar bu Kevin on beş kırk beş orada çok güzel. Bakın arkadaşlar ışınlandık. Ah tamam, böyle daha iyi. Blokların üstüne ışınlanabiliyoruz arkadaşlar. Ben şu an tabi yapamıyorum lan. Şaka yapıyorum. Blokların üstünde olmadan da oluyor da. Şu an olmuyor. Neden olduğunu anlamadım. Demoid Multi-Tool arka. Void Multi-Tool. Bu arkadaşlar falling yapmıyor. Sadece hasar vuruyor. Bu Kevin on beş kırk beş Sword. Bunu blokların üstüne yapıyor. Bu düzenleme. Evet arkadaşlar şöyle gelin. Yerimize geldik. Tamam. Evet bakın. Şimdi Void Multi-Tool'a direkt vurduğumda oluyor. Sadece vuruyorum. Yani Lightning Bolt item olmuyor. Görünmez kılıç bu. Görünmez ediyor. Şunu çıkartayım. Ne oldu lan benim kostümüme? Hoodie kılıcı yüz seksen sekiz vuruyor. Bayağı güçlü bir kılıç. Bakın her şeye tek atıyor yani. Warden'ı falan da. The Great Shadow Sword. Spin Gun. Sword Rocks'ın eldiveni. Spin Gun da böyle arkadaşlar. Altın eldivenle uçamıyorsunuz maalesef. doksan vuruyor arkadaşlar.
<coughs> Arkadaşlar bu da Ender Sword'dur. Şimdi Raksan eldiveni. O zaman arkadaşlar Ramazanınız mübarek olsun. Arkadaşlar o zaman bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Böyle şeyler var arkadaşlar. Kartamda kanala abone olmayı unutmayın. Bunu da yaptım. Son shorts videosuna bakmayı da unutmayın. O zaman arkadaşlar bay bay.